Avrupa Birliği hala Türkiye'nin seçimlerini dış ülkelerde bile kabullenmediler. Demek ki Türkiye'nin çok kötü bir seçim yaşadığını, şaibeli bir seçim yaşadığını bunu hepimiz görmemiz lazım. Hepimiz kendimizi bir de mahkeme etmemiz lazım. Hep suçu başkalarında görmeye gerek yok. Biz kendi kendimize ne yaptık? Nerede hata yaptık? Bu hataları nasıl düzelteceğiz? Kendi içimizdeki, bizim içimizdeki yanlışları nasıl göreceğiz? Düşünebiliyor musunuz? Partinin içinde partinin aleyhine çalışanları da temizlemenin zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Hiç kusura bakmayın. Ben listede varsam sosyal demokratım, ben listede yoksam sosyal demokrat yok. Parti anlayışı, parti disiplini bu değildir. Biz gençliğimizde parti okulu, parti okulunda şunu okuduk. Bizim partimizde kim listede olursa olsun o bizim partimizin temsil ettiği insandır. Hepimiz onun emrinde çalışacağız. Bir anımı anlatayım. Bir ön seçimde Sivas'ta belediyede Süleyman Çankaya'ya karşıydım ben. Listesini desteklemedik. Ama ön seçimde Süleyman Bey çıktı. Ben hemen gittim, tebrik ettim. Ondan sonra birileri dediler ki Süleyman Çankaya gelip Ali Baba'da bir konuşma yapamaz, miting yapamaz. Hemen bir düzenleme yaptım ve kendi sokağımda, evimin balkonunda ilkinden başkanı konuştum. Orada dediler ki ya dedi sen karşıydın. Tamam. Ön seçimde ben bir başka arkadaşımın aday olmasını istiyordum. Ama ön seçimde Süleyman Bey aldı. Biz onun neferi olmalıyız. Herkesin gönlünde bir aday olabilir. Herkes bir aday destekleyebilir. Herkes bir adayı benim şu adayım aday olsun diyebilir. Bu doğal bir şeydir. Demokrasinin de gerekleridir. Ama listeler oluştuktan sonra o ile oluşan listenin ve o listenin başında olan insan parti disiplini düşünmek kaydıyla hepimiz onun emrinde olmamız lazım. Ve bunu göremedik. Belki hepiniz çok mütevazı konuşursunuz ama ben şunu gördüm.
Sultan Gazi'de ilçe başkanı ve ilçenin yönetimi bu şeyde gerçekten gereken çalışmayı yapmadı. Parti disiplini işledi. Bunu görmenizi, görmenizi gerektiğine inanıyorum. Ama birçok şeyde de ders alarak önümüzde birçok yol vardır. Hani Veysel diyor ya, uzun ince bir yoldayız. Biz sadece uzun yol, ince bir yolda değiliz. Engebeli ve dikenli de bir yoldayız. O dikenleri de temizliye temizliye yolumuzu alacağız. Çünkü görüyorsunuz, M İ T yasası, dar bölge sistemi ve Cumhurbaşkanı seçimi bugünden itibaren her şekilde ayağa kaldıracak, şahlandıracak şekilde var edebilmek için hepimiz var mıyız acaba? Daha iyi neticeler alacağımıza inanıyorum ve bugünden itibaren yarın seçim varmış gibi çalışıp daha iyi neticeler almak için hepinize başarılar diliyorum. Ee, başkanımız kaybetmemiştir, kazanacaktır. Bazı kayıplar kazanç da getiriyor diyorum. Sevgiler sunuyorum efendim.